Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün ben niye görünmezim? Bunun birkaç sebebi olabilir. Bir tanesi animasyon bütçemizin yetmemesi olabilir. Veya bugünkü karşılaşacağımız silah hakkında da olabilir. O yüzden hemen başlayalım. Bugün görünmezlik saati ve pelerin ve hançeri karşılaştırıyoruz. Öncelikle bu iki silah birbirinden ayıran özelliklere bakalım. Görünmezlik saati zamana bağlı görünmezlik sağlar. dokuz saniye boyunca görünmez kalırsınız. Pelerin ve hançer hareketinize bağlı görünmezlik sağlıyor. Koşarken size altı buçuk saniye görünmezlik verirken hareket hızınız azaldıkça, yani yürürseniz, hançer size daha da fazla görünmezlik süresi tanır. Bu yüzden kımıldamayan bir spy de sınırsız bir şekilde görünmez kalabilir. Direkt bu bilgi üzerinde bir karşılaştırma yapmak zor olabilir. Bu yüzden size birkaç daha detay vermek istiyorum. Pelerin ve hançer mermi kutularıyla daha az dolar ve görünmezken de hiç dolmaz. Bu özelliklere baktıysak bu saatleri karşılaştıralım. Görünmezlik saati hızlı ve gizli bir şekilde uzak mesafelere gitmenizi sağlar. Hem düşmanlarınızı ziyaret etmek için hem de gizli bir kaçış için bu saati kullanabilirsiniz. Pelerin ve hançer sizin bir alanda uzun süre kalmanızı sağlar. Bu özelliğini bir engineer'e saldırı planlamak için veya bir alanı gözetlemek için kullanabilirsiniz. Fakat sizi birisi yakalarsa kaçmanız çok zor. İyi bir mesafe kaydedene kadar saat şarjınız bitiyor. Bu yüzden saati teker teker düşmanlarınızı haklamak için kullanmanızı tavsiye ederim. Bütün bu bilgileri ele alırsak hangi saati tercih ediyorum? Pelerin ve hançer eğlenceli bir silah olabilir. Ama performansınızı arttırmak istiyorsanız size görünmezlik saatini tavsiye ederim. Bunun nedeni şudur. Siz bir spy iken kimse sizin yerinizi kestirememeli. Siz hem her yerde hem de hiçbir yerde olmak istiyorsunuz. Pelerin ve hançer sonsuza dek sizi saklasa bile hareket etmenizi zorlaştırır. Görünmezlik saati görünmezlik açıkken bile mermi paketlerini toplayabildiğinden görünmezlik kaldığınız süreyi çok arttırabiliyorsunuz. Size önceden bahsettiğim gibi pelerin ve hançer ile kaçmak çok zor. Düzgün mesafe kat edemediğimizden düşmanlarımız bizi bulup öldürüyor. Bu yüzden ben görünmezlik saatini tercih ediyorum. Şimdi hangi solcu çizmesini tercih etmelisiniz? Soldaki bu mu bu mu videosunu tıklayarak bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Daha fazla T F iki videoları için lütfen abone olun ve görüşmek üzere. Bye bye.